Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator Cuma akşamıyla karşınızdayım. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Gençler bugün Save the Christmas. Save Christmas. The'sı yok arada. Ama Save the Christmas daha havalı olmaz mıydı abi? Save Christmas oynayacağız. Bakalım nasıl bir içerik sunacak bize. Cuma günlerinin 30.sunu geçtik. Tam sayıyı bilmiyorum çünkü herhangi bir sayı ve başlık tutmadan yapıyoruz bu seriyi. Bizim herhangi bir çekim düzenimiz de yok yani. Hafta içi de çekiyoruz, hafta sonu da çekiyoruz. Oturup 5 tane de çekiyoruz, bir tane de çekip bırakıyoruz. <clears throat> Ay, Flizzator Stone'la motelin şeyiymiş ya bu.
Ey,
Christmas Danger Club bastım. Yatağın içini de canlandırmasan insanı be.
İngiliz. Yani İngilizce yazmıştır dünyalara bu da ya.
For Petvan.
K-Box. 3 haneli şifre var burada.
Copy. Bir poster buldum. Mr. Terrible Elf. Gel. Copy. Ne işe yarıyormuş? Şurada bir kağıt var. Başka da bir şey yok. İki tane de kart club'ım var. Üstünde birinde Pete Van Pitvan yazıyor. Diğerinde de El Oro yazıyor. Herhangi bir yerleştirebileceğim bir satisfaction yok.
İlk önce duvardaki şeyi açacağız büyük ihtimalle.
Diyor ki backup case the bells. Yani şeylere bak diyor. Zillere.
Zil.
Hı hı. Çam ağacına asılan sorry gençler. Çanlar var ya. Burada var mesela. Noel Baba'nın sağ omzunda. 4-5 tane var.
Aa bak şurada da var.
Ha, o zaman her resimdeki çan sayısı. Birincisi 4. 2'de kaç tane var?
2'de 7. Sonuncuda da 5 galiba.
Yes, açıldı. Anahtar buldum.
Hop.
Biz çok mu kısayız sanki ya da Noel Baba 4 metre boyunda mı?
Elf ya bunlar ondan diyeceğim de.
Ha bak bak, isimleri buraya yazıyoruz.
Ha. Hmm.
Aa, bunu bir dakika, bir tanesini bulacağım. Bir tanesinin pizza vardı gençler. Pizza kutusu vardı, hatırlıyor musunuz? Üstünde for Petfun için yazıyor. Petfun. Petfun pizzacıymış.
Bir tanesi Elaro.
Petfun pizzacı.
Elaro'da çiçek var. Elaro.
Elero çiçek. Tamam, ikincisi Erdon. Sonuncusu da Petfun. Bulduk. Burası açıldı. Megafonun nereden alınacaktık onu bilmiyorum. Random bir şekilde de olabilir. Noel Baba 4 metre boyunda olduğuna inanıyorum. Bir ogre olabilir kendisi.
Burada 3 haneli bir şifre var.
Ya da biz elf olabiliriz şu anda.
Da elfler kısa değil ki.
Nasıl ya? Ben hep kısa diye biliyorum. Elf şimdi şey, uzun kulaklı elflerden bahsetmiyorum. Noel Baba'nın elfleri kısa olur ya hep göndermelerde.
Burada bir şey var ama basmadım. Şeyde hint de veriyor olabilir.
Save Christmas Emergency Only.
Anlamadım.
İçeriye kağıt atacağız muhtemelen.
Plak çıktı bir tane.
Plak. Okey. Plakçı. Poster.
Ha şey çıktı içinden. Tool.
Tool.
Şöyle koyayım. Masanın üstüne koydum bak.
Ha, üçgen tool. Okey. Aa, burada şey var. Oyunun yapma şeysi galiba oyuncak.
Burada 3 haneli bir şifre var. O ne acaba? Lock numbers. 3 6 7 3 6 7 6 3 değildir herhalde. Harf sayıları mıdır dedim ama.
England. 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 Nereden alacağım oğlum England'ı?
Ha.
Üstüne başka bir şey yok. Sadece England yazıyor. Kartpostal number'ı var. Başka da bir şey yok gençler. Ama başka onunla ilgili değil. Bir tane kitap buldum. Red.
Ha şey galiba bu İngiliz mi?
Çünkü o zarflarla ilgili büyük ihtimal o şifre.
Şey olabilir mi? Çok saçma geliyor. Yok. Çok saçma geldi harbiden. Eczanenin orada bir İngiliz şeysi vardı da buralara dokunamıyoruz. Megafonu nasıl bulmamız gerekiyordu onu çok merak ettim. Any idea? Yok sanırım.
Kitapların arkasında bir rakamlar var ama çok alakasız. Müziği de ne kadar kötüymüş ya. Dur şunu bir kısayım.
Ben müziği tamamen kapattım bu arada. Sadece şey var. Sound var. Onu da belirli bir seviyenin altında kullanıyorum.
Bunu sen nerede kullandın o üçgen gibi olan şeyi?
Daha kullanmadım. Şu an saplamalık bir yer yok.
Duvardaki Hint mi?
Yok değil. Çalışmıyor ki tıklanmıyor.
Hmm.
Aa buraya saplıyormuşuz kanka. Aa bak.
Hmm. Code of Wooden Box 207 diyor. Zarflarla alakası yokmuş.
Tamamıyla sallama. Hmm. Okey.
Anahtarlı şuralar var ama.
Burasıymış. Dışarıdayım.
Dışarıda mısın?
Hı hı.
Ha, tamam.
Fabrika. Hmm. Ne yapacağımızı buldum kanka.
Hı,
Karşı odaya geçsene, en karşı odaya.
tamam.
Orada sağda bir cihaz var. Sağına 7 yazıyorsun. Soluna Noel için bir şekerleme olur ya, baston gibi. Baston şeker yapıyorsun.
Tamam.
Lokasyon olarak da anasını satayım bir dur. Amerika burası. Amerika işaretliyorsun.
Tamam, bastım.
Ne çıktı?
Mektup geldi bir tane.
Okey. Ne yapmamız gerekiyor acaba?
Mektupta şey yazıyor. Wish number, dilek numarası 273.
Hı hı.
Tren var. Şunlar.
Tren var burada, evet.
Tren var. Slash üstü 3. Ya bunu göstermem lazım. Bunu anlatamam.
Gel, gel kanka.
Bak şöyle bir şey verdi. Herhalde hediye yapıp koyacaksın.
Sen de şu bilgisayarın oraya geç, ne dediğimi anlayacaksın. Bak şurada kırmızı şey var. Konumu burası.
Hı.
Bilgisayarda da şey yazıyor işte. Emily 7 yaşında. Kendi Kane yazıyor. Wish number. Aa, hiçbir şey anlamadım bundan var ya. Öf. Fabrika. Bilgisayarda başka bir mimo olabilir mi diye bir bakacağım.
Kağıtta yazmıyor muydu? Zarfta.
Kağıtta wish number yazıyor 273. Tren resmi var. Bu ne olduğunu anlamadım. Fil resmi var. Bunun da ne olduğunu anlamadım. Burada da wish number 01 yazıyor. Başka da hiçbir şey yok. I don't get it. I never get it. Mektubu yaksak mı? Yok, olmadı. Bir dakika. 273 şuraya girilecek belki. 273. Ha, evet. Burasıymış kanka.
Ha. Tamam, bak şurada işaretler var.
Evet. Tren diyor. Üst üçgen sol üstte bir de çizgi diyor. Red lazım. Yellow mu lazım? Anlamadım. Çizgi yellow'muş. Ha. Red koyacağım, yellow koyacağım, blue koymayacağım. Tamam. Yolladık. Fili koy diyor. Fili de diyor ki fil de altlı üstü. Red'le blue. Bunu kapat. Tamam. Pink oldu bu. Purple oldu. Ha, tamam, purple istiyormuş o zaman. Sonra what now? Başka da bir şey istemiyor. Ha, tamam, bu açıldı.
Hiç şey geldi. Şurada anahtar açıldı. Buraya taktım. Paketlendi. Buraya bir anahtar geldi. Sonra bir tane mi? 5-6 tane yaptırsaydı bari bize ya. Eğlenceli bir şey bence. Buranın anahtarıymış o da. Take off runway. Aa, bozukmuş. Pardon. Bak. Noel Baba'nın aracı bozulmuş.
Bir geyik şey yapıyor. Bu nasıl bozulabilir ya?
<laughs> Onunla ilgili bir mizah şey geldi.
Lan.
Launch code. 273 yazayım. 273'e gidecekler sonuç olarak. Launch code bulmamız lazım bir yerde. Arabanın bir yerine yazmış olabilirler mi? Arabada yazmıyor. Noel Baba'nın ofisinde yazabilir mi?
Bak şurada bir şey yazıyor ama çok soluk Kaan.
Nerede? Geliyorum. Elf olduğum için bacaklarım kısa, hızlı koşun.
Last three numbers of Vice Child Book. Bak şurada çok soluk yazıyor.
Ha.
Vice Child Book'un son 3 hanesi diyor. Bir dakika.
Wise Child Book ne ya? Last three number.
Var var, kütüphanede gördüm ben. 493 yazsana.
493. Aa, tamam çalıştı. Aa, Noel Baba'nın şeyi gitti.
Yani.
Yani bir iki oyun ya çok beğenmedim ama kötü değil. O yüzden şey. Ama bir iki oyuncak, üç oyuncak daha paketletmesini isterdim. Hani ekstralarda Santa Workshop'u oynamıştık biz gençler. İzlemediyseniz videonun hemen sonunda çıkacak listeden bulabilirsiniz onu. Orada böyle en azından 2-3 oyuncak paketleyip pat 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 göndermiştik. Bunda da öyle bir şey olmasını isterdim ama güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.